Başkent Podgorica'da Karadağ Cumhurbaşkanı Filip Vujanovic'i ziyaret etmek üzere Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndayız. Cumhurbaşkanı Vujanović son derece sıcak bir şekilde karşılıyor bizi.
Karadağ Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda, başkent Podgorica'daki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda e, Sayın Cumhurbaşkanı Filip Vujanović ile e, birlikteyiz. Çok teşekkür ederiz e, bizi kabul ettiğiniz için. Biz e, ülkenizde kendimizi e, sanki sizden biri gibi hissettik. E, çünkü Türkiye ile e, Karadağ arasında e, çok dostane ve kardeş e, ilişkisi var. Bu e, mükemmel ilişki e, bugün de e, devam ediyor. Siz bu iki ülke arasındaki bu mükemmel ilişkiyi, kardeşlik ilişkisini nasıl yorumluyorsunuz efendim?
Veoma sam zadovoljan našim odnosima i mislim da su oni u svim sferama vrlo bliski i da pokazuju namjeru da se nastavi u takvom sadržaju, a intenzivnije u sferi ekonomije.
İlişkilerimizden son derece memnunum. Bu ilişkilerin her alanda devam etmesi için özellikle ekonomi alanındaki ilişkileri yoğunlaştırmak arzusunda olduğumuzu belirtmek istiyorum.
Ja sam imao zadovoljstvo da budem u zvaničnoj posjeti Turskoj.
Türkiye'ye bir resmi ziyarete bulunmuştum. Bundan da şeref duydum.
Ja sam imao zadovoljstvo. Ostalo mi je u vrlo svježem sećanju da je na našoj konferenciji za štampu predsjednik Gul kazao da smo imali vrlo otvorene, vrlo prijateljske i vrlo konstruktivne razgovore u kojima smo doživljavali jedne druge kao susjedne države.
Basın toplantısı sırasında Sayın Cumhurbaşkanı Gül'ün kendisiyle yaptığımız görüşmenin dostça ve yapıcı bir şekilde gerçekleştiğini, sanki komşu ülkeler arasında bir görüşme olduğunu söylediğini çok iyi hatırlıyorum. Bilindiği üzere biz coğrafi olarak komşu ülkeler değiliz fakat aramızda hissedilen bu yakınlıktan hareketle diyebiliriz ki coğrafi bakımdan komşu olmamamıza rağmen komşu denebilecek kadar yakın ülkeleriz.
Dakle, mi nismo geografski susjedne države, ali jesmo toliko bliski da možemo reći da smo susjedne države i da smo se posvetili razvoju naših odnosa, upravo valorizovajući predsjednik Turske je bio u zvaničnoj posjeti Crnoj Gori.
İki hükümetin oldukça yoğun ilişkileri söz konusu. İki ülke arasındaki ekonomik işbirliğini sağlamak için mükemmel bir çalışma heyetimiz var.
Dvije vlade vrlo intenzivno komuniciraju. Imamo jednu sjajnu međudržavnu komisiju za privrednu saradnju i brojne međudržavne ugovore koji su stvorili odlične uslove za saradnju u svim oblastima i mislim da smo te uslove kvalitetno iskoristili.
Bunun yanında işbirliğimizi değişik alanlara taşımak için çok sayıda anlaşmamız var. İlişkileri geliştirmek için tüm bu fırsatları iyi bir şekilde değerlendirdiğimizi düşünüyorum.
Biz biliyoruz ki sizin şahsen Türkiye ile çok dostane ilişkileriniz var efendim. Buradan sizin pencerenizden baktığımızda özellikle son yıllarda Türkiye'deki gelişmeyi, Türkiye'nin dünyadaki yerini nasıl yorumluyorsunuz?
Veoma respektujemo izuzetan napredak Turske koji je vidljiv i koji pokazuje da je Turska država koja ide snažno naprijed i da je ostvarila prosperitet koji pokazuje da je na jedan odgovoran način iskorišćena svaka razvojna šansa Turske.
Türkiye'nin olağanüstü bir performansla ilerleyişini izliyoruz. Bu ilerleyiş, Türkiye'nin güçlü bir şekilde gelişen bir ülke olduğunu ve ülkede refahın gerçekleştiğini gösteriyor. Yani global kriz döneminde Türkiye'nin ekonomi, sağlık ve eğitim alanlarında bariz bir gelişme gerçekleştirdiğini gördük ve bundan çok çok etkilendik.
Dakle, impresivno je da je Turska postigla u vremenu globalne krize svoj razvoj koji je vidljiv u svim sferama, i u sferi ekonomije, i u sferi zdravstva, i u sferi obrazovanja.
Türkiye bütün kaynaklarını verimli kullanan bir ülke olduğunu göstermiştir. Türkiye kendi potansiyelini iyi değerlendiren bir ülke.
Dakle, pokazala je da je država koja koristi sve svoje resurse, koja koristi prije svega snažan resurs svog stanovništva i koja na jedan odgovoran način gradi svoju budućnost, vodeći s jedne strane taj razvoj Turske zaista impresivan i uloga Turske i u regionu i Globalnu za visoko poštovanje.
Bir yandan ekonomik ve doğal potansiyellerini sorumlu ve disiplinli bir şekilde kullanması, diğer yandan da nüfusun sosyal ihtiyaçlarını karşılayarak geleceğini inşa etmesi oldukça etkileyici. Öyle ki Türkiye'nin bölgesel ve global rolü muntazam bir saygıya layıktır.
Sizin ve Sayın Başbakan Đukanović'in liderliğinde ülkeniz iki bin altı yılında bağımsızlığını elde etti ve parlamenter rejime geçti. Son sekiz yıllık gelişmeyi siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Veoma smo zadovoljni. Pokazalo se da je nezavisnost snažan instrument za promociju i ekonomskih i prirodnih vrijednosti svake države.
Bağımsızlık her ülkenin hem doğal hem iktisadi değerlerini tanıtmak ve geliştirmek için iyi bir araçtır.
Najbolje promovišete ono što su vaše prednosti i resursi ako to činite sami, i nezavisnost se pokazala kao sjajan instrument da se Crna Gora na pravi način predstavi međunarodnoj zajednici, u međunarodnoj finansijskoj i ekonomskoj zajednici posebno.
Eğer kendi başınıza yaparsanız, önceliklerinizi ve kaynaklarınızı daha iyi tanıtırsınız. Bağımsızlık Karadağ uluslararası finansal ve iktisadi çevrelerde tanınması açısından iyi bir araç olmuştur. Bağımsızlığı kazandıktan sonra ilk üç sene içinde Güneydoğu Avrupa bölgesinde kişi başına yapılmış olan yatırımlar hacmi bakımından lider durumdaydık.
Mi smo u prve tri godine nakon nezavisnosti po obimu investicija u jugoistočnoj Evropi po glavi stanovnika bili lideri, a među tri države u Evropi, što pokazuje da smo bili vrlo atraktivni i da smo pokazali ono što su prednosti Crne Gore na pravi način.
Bu ülkemizin bir cazibe merkezi olduğunu gösterdi. Turizm ve hizmet sektöründen elde edilen kaynaklar sayesinde krizi atlatabileceğimizi gördük. Kriz döneminde sadece bir sene durgunluk yaşadık.
U krizi smo pokazali da smo uspjeli da savladamo, zahvaljujući našim resursima, prije svega u turizmu i servisnom sektoru u cjelini, ono što su najveći izazovi krize.
Diğer dönemlerde hep gelişme gösterdik. Geçen sene gayri safi yurt içi hasılada yüzde üç buçuk artış kaydettik. Bu sene bu daha da arttı. Karadağ öz kaynaklarından yararlanarak, yatırımcılara kolaylıklar sağlayarak ve açık bir ekonomi modeliyle hızlı gelişmekte.
Imali smo samo jednu godinu recesije, sve ostale godine su bile godine razvoja.
Bunu da devam ettirmeye kararlıyız.
Prošla godina sa rastom G D P-a tri i po posto, ova godina također s izvjesnim rastom našeg G D P-a, tako da Crna Gora ide uzorno naprijed, koristeći svoje prirodne resurse i koristeći otvorenost svoje ekonomije i nudeći ono što pogodno, a da ćemo moći partnerski da sarađujemo u svim ostalim oblastima u kojima je nesumnjivo da imamo zajednički interes.
Türkiye'nin sadece iktisadi alanda bize ortak olmasını değil, sağlık, eğitim ve bilim gibi sosyal alanlarda da ortak olmasını arzu ederiz. Türk dostlarımızla çok yoğun olan iletişimimiz bizi çok sevindirdiği gibi, Türkiye'nin Karadağ'ı dost bir ülke olarak tanıması, işbirliği yapması bizi sevindiriyor.
Evet, biz sizi destekliyoruz gerçekten. Avrupa Birliği'nde ve NATO'da destekliyoruz. Siz bizim mutfağımızdan hiç tattınız mı?
Mi imamo vrlo slične kulture, vrlo slične običaje i u okviru toga i vrlo sličnu kuhinju.
Bizim kültürlerimiz ve geleneklerimiz birbirine çok benziyor ve bu çerçevede mutfağımız da benzer durumda.
Mi smo države ovih prostora sa, ja sam uvjeren, kuhinjom koja je također prednost turističke ponude i ja sam ubijeđen da ljudi prepoznaju da u mnogo čemu naša sličnost samo predstavlja osnov da bolje sarađujemo i da TİKA je u Crnoj Gori godinama prisutna.
Biz turizm önceliği açısından önemli bir mutfak kültürüne sahibiz. Bu benzerliği işbirliğimizi kuvvetlendirici bir unsur olarak görüyorum. İki ülke arasındaki işbirliği konusunda TİKA aracılığıyla yakaladığı başarılarından dolayı Türkiye'yi özellikle tebrik etmek istiyorum. TİKA Karadağ'da senelerdir mevcut. Çeşitli projeler gerçekleştirip belediyelerimizin saygısını ve takdirini kazanmıştır.
TİKA je prisutna u svim opštinama, dobila priznanja i poštovanja od svih opština, realizujući ovdje vrlo široku lepezu projekata.
TİKA'nın ülkemizde yaptıklarından çok memnunuz. TİKA benim özel saygımı ve tebriklerimi hak etmiştir.
Sayın Başkan, son olarak buradan Türk halkına ve Türk yönetimine vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Onu alalım ve bu güzel sohbeti sonlandıralım efendim.
Ja želim puni prosperitet turskom narodu, želim da ostvari sve ono što su vrijedni ciljevi Turske, da to ostvari u jednoj dobroj dinamici, a potvrda za sve to su dosadašnji uspjesi.
Ben Türk halkının her zaman refah içerisinde yaşamasını ve hedeflerini yakalamasını temenni ederim. Türkiye'nin temel hedeflerini gerçekleştireceğine inancım tamdır.
Dakle, Turska je u posljednjim godinama ostvarila impresivne uspjehe, kulture i potencijala ide snažno naprijed i mi iz Crne Gore želimo svaki uspjeh Turskoj i svaki uspjeh njenim građanima.
Bugüne kadar yaptıkları da bunun teminatıdır zaten. Biz Karadağlılar olarak Türkiye'ye ve Türk halkına başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan, bize bu güzel sohbet etme fırsatını verdiğiniz için. Size ve halkınıza başarılar, mutluluklar diliyorum efendim.